Başakşehir'in iki bin on yedi yılından itibaren aslında faaliyetini sürdürdüğü Başakşehir Gençlik Oyunları artık tüm İstanbul'da e, uygulanacak. Birçok genç katılacak. E, bu etkinliğe yüz binin üzerinde genç katılacak. Detayları ise önemli bir isimle konuşacağız. Başak, Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ile konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Genç Dostu Şehirler e, projesinde de Başakşehir olarak e, fikir ödülü almış bir şehirden size e, selam göndermek istiyorum. Buradan tüm vatandaşlarımıza selam göndermek istiyorum.
Aslında şununla başlamak istiyorum. Ee, siz gençlere çok önem veriyorsunuz ve gençlerle ilgili de birçok proje yaptınız. Şimdi artık bu proje e, tüm İstanbul'da uygulanacak. Siz neler düşünüyorsunuz? İlk önce gençler hakkında fikrinizi almak isterim. Sonra daha sonra bu uygulama.
Tabii e, biz e, birkaç sene önce gençlik çalıştaylarında gençlerle ilgili ne yapabiliriz sorusunun da aslında cevaplarını aldık. E, ve onları artık hayata geçiriyoruz. E, bunlardan bir tanesi de Gençlik Oyunları projemiz. E, ve buna benzer çok fazla gençlik projesi var. E, gençlerin yanında olmak zorundayım çünkü genç bir belediye başkanım. E, gençlerle ilgili olan bu projeler e, tek tek hayata geçiyor. E, Gençlik Oyunları da e, dört yıldır Başakşehir'de uygulanan bir proje. Yaklaşık yirmi beş bin gençle her yıl yapılan bir proje. E, artık bunun İstanbul çapında olmasıyla ilgili harekete geçtik. E, tabii burada sadece gençler yarışmıyor, okullar yarışıyor, öğretmenler yarışıyor. Müthiş bir heyecan var, e, müthiş bir rekabet var. O yüzden de e, gençler bu projede katılanlar özellikle bir yıl sonra bir tekrar burada olmak istiyoruzla ilgili de müthiş heyecan duyuyorlar. Bu beni çok gururlandırıyor. İstanbul'da da inşallah o heyecanı hep beraber yaşayacağız.
Tabii birçok kategori var. Sanat, teknoloji dalları da var ama bunun yanında da drone yarışları, e-spor yarışları da olacak. Onları biraz açar mısınız?
Tabii burada şöyle algılanmasın, bu Gençlik Oyunları programı, projesi sadece sporu ilgilendirmiyor. Sanat var, kültür var, teknoloji var, spor var ve bunun içerisinde sosyal projeler de var. Mesela engelli grupları için yapılmış olan çalışmalar var. Yine öğretmenlerimiz var, okullar var. Yani içinde hem sosyallik var hem diğer dallar var. O yüzden çok heyecanlı zaten. Herkesi ilgilendiriyor. Bu projede herkes var. E, sadece spor yok, herkes var. O yüzden de herkes, bütün gençler burada kendisini buluyor. Bu rekabetle de hem okul bazında hem bireysel bazda hem takım bazındaki rekabetle de müthiş bir heyecan e, yoğunluğu artıyor ve e, bu heyecan yoğunluğuyla birlikte Asıl önemli olan kısmı burası, benim de çok önemsediğim. Tek seferlik olan iletişim değil bu. altı ay sürecek olan bir proje. altı ay boyunca devam edeceğiz. Bu heyecanı biz altı ay boyunca e, sürdüreceğiz. Çünkü gençlerimizin en çok istediği şey sürdürülebilir iletişim. Burada da onu başarmış olacağız inşallah. Başakşehir'de çok başarılı giden bu proje İstanbul'da da ben fazlasıyla başarılı olacağını düşünüyorum.
Katılımcı sayısı her yıl artıyordu. Şimdi kaç e, katılımcı var? Kaç öğrencimiz olur?
E, bu yıl e, Başakşehir'den yine yirmi beş bin üstüne çıkacağız. E, İstanbul'dan yüz bin e, olacak. E, ben inanıyorum ki bir yıl sonra daha da artacak. Hedefimiz Türkiye çapında Gençlik Oyunları projesi haline getirmek. Ben şimdiden Resul'e söyledim. İnşallah bunun şarkılarını ve lansmanlarını hazırlayın. Bunu Türkiye çapında yapalım. Bu heyecana tüm Türkiye'deki gençlerimiz katılsın istiyorum. Bu böyle bir hayalim ve hedefim var. İnşallah başaracağız bunu da.
Bu gençlerimiz, şimdi bizim yayınımızı izleyen gençlerimiz de olacak. Ya ben de bu projede olmak istiyorum. Nasıl oluyor bu projeye katılmak?
Evet, biz bütün liselerimizi ziyaret edeceğiz. Gençlik Oyunları ekibimiz. Orada hem katılım şartlarını anlatacağız hem de bu e, oyunlarla ilgilenecek olan tüm branşların detaylarını anlatacağız çocuklarımıza. E, ben e, acele etmesinler, onları ziyarete geleceğiz diyorum. İkincisi de bizim Gençlik Oyunları sitemiz var Başakşehir Belediye'mizin içerisinde. E, oradan da detaylı bilgiler alabilirler. O heyecana onlar da katılabilirler.
Başkanım çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet efendim, Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'yla e, özellikle Gençlik Oyunları, İstanbul Gençlik Oyunları bugünden itibaren başlamış oldu. altı ay boyunca sürecek, gençlerimiz yarışmalara katılacaklar. Önümüzdeki senelerde de yine yarışmaların olması bekleniyor. Projenin devamı bekleniyor. Katılmak isteyen gençlerimiz de biraz önce belediye başkanımızın aktardığı gibi bu yerlerden başvuru yapabilirler diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.